Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Detailing Dükkanı Kayseri'den herkese merhabalar. Bu haftaki uygulama aracımız 2016 model bir Seat Leon'du. Seat Leon'un sahibi Ufuk Bey yıkama şartlarına çok dikkat etmiş ve yüzeyde neredeyse kılcal çizikler çok az miktarda vardı. Yok denecek kadar azdı diyebiliriz. Tabi ağır aşındırıcıyla girdik, toparlamaya çalıştık ve zaten çok da kolay bir şekilde aldık çizikleri. Çünkü çok aşırı yoğun çizik, RDS çizik dediğimiz tarzda çizikler yoktu zaten. Yüzeyi toparladık. Ağır, orta, hafif katlarımızı yaptık. Zaten bunları videoda izleyeceksiniz. Diğer geriye kalan hani tüm işlemler standart olarak yapıldı. Demir tozu, kil temizliği, jant davlumbaz, motor temizliği vesaire. Biz bütün aşamaları tamamladık. Araç şu anda teslimata hazır. Dün seramiğini yaptık ve kürleşme aşamasını tamamladık. Şu anda müşteriye hazır bir şekilde bekletiyoruz. Burada dikkat çekmemiz gereken şey şu: yıkama şartına ne kadar çok dikkat edersek çizik o kadar az oluşuyor. 2016 model bir araba için neredeyse yani bayiden gelmiş gibi bir şey diyebilirdik. Yani o seviyedeydi neredeyse. 2016 model bir arabada bile yıkama şartlarına dikkat ettiğimiz zaman 4-5 senelik bir süreçte neredeyse hiç çizilme olmuyor. Yani nedir bu? Çift kova yöntemidir, işte bezdir, kullandığımız mikrofiber havlular, şampuanlar, daha sonrasında yıkama eldivenlerimiz. Bunlara dikkat edersek ve ince işçilikle birazcık yıkarsak veya yıkatırsak hiç problem yaşamayız. Bizim VIP yıkama dediğimiz olaydan da burada kısa bir bahsetmek istiyorum. Şimdi biz burada VIP yıkamayı neden yapıyoruz? Çünkü biz çift kova yöntemi, işte gerekli havlular, şampuanlar, destekleyici ürünler, sonra arıtmalı su. Mesela Kayseri için en önemli şeylerden bir tanesidir. İnanılmaz kireçli bir suyu var Kayseri'nin ve biz bunu 4 tane arıtmadan geçirerek direkt hiç kusursuz hale getiriyoruz suyu ve kireç lekesi olma ihtimali hiç olmuyor. Suyumuz yumuşatılıyor arıtmalar sayesinde ve biz bu konuya dikkat ettiğimiz sürece de araçlar çizilmiyor. Zaten uygulama yaptığımız arabaları yıkıyoruz ve sonuçlarını sürekli biz kendimiz gözlemliyoruz. Herhangi bir problem yaşamıyoruz. VIP yıkamanın farkı budur. Eğer dikkat edecekseniz de bu şartları kesinlikle yerine getirmeniz lazım. Bundan da kısaca bahsetmek istedim. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizi giriş, gelişme ve sonuç bölümüyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim. İyi günler. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir çan var. O çana basıp bizim attığımız videolar direkt size bildirim olarak gelebilir. Direkt anında izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.